Benim kaderim. Anlamsız bir gecedeyim yine. Düşüncelerim firarda. Zihnim boşalmış gecenin en koyu halinde bile sensizliği yaşıyorum kendimce. Hem de ağlamaklı bir yüz ifadesiyle. Dokunsan damla damla inecek yıldızlar gözlerimden. Sızlanıyorum öyle. Anlamsızım işte. Ama neden? Neden sarıp sarmalayamıyorum düşlerimi? Neden dokunamıyorum sana? Tutamıyorum ellerini, söyle neden? Neden yanımda değilsin? Kanayan yaralarımı saracak olanım sensin. Şefkatli ve merhametli kalbinle beni ısıtacak olan da sensin. Sensiz olmaz, olmamalı. Sensizliğin koynundayken içimi ağıtlarla doldurmak istemiyorum. Yüreğim artık patlamaya hazır bir volkan gibi. İçimdeki hırçınlık derecesi en had seviyede. Engellenemez, o yüzden hayata direnişim anlamını yitirmek üzere. Çok iyi hatırlıyorum. Seni gördüğüm ilk gün, seni sevdiğim ilk gün bir sonbahar gecesiydi. O an ömrümü yoluna sermiştim. İlk görüşte yüreğimin tek sahibi sen olmuştun. Sendin artık benim her şeyim. Söylesene Allah aşkına söyle. Ne oldu da şimdi yokluğun oldu benim kaderim? Hayat ağır ödetti bana sensizliği. Güzelim baharlarımı aldı elimden. Yerine kara kışlar verdi. Yaşattı, hep ağlattı. Mutluluk adına bir şey bırakmadı ki. Hangisini aldı elimden? Hepsini aldı elimden. Gözyaşlarına mahkum etti beni. Ben bir çift gözün hayalini kurarken hayat benim kalp gözümü bile aldı elimden. Bitirdi, yok etti beni. Ve sen sevdiğim, her şeyim diye gördüğüm, demek ki hiçbir şeyin olmakmış benim kaderim.